Merhaba arkadaşlar. Çoko ve Olaf bugün sizlere sayıları öğretecek. Çok eğlenceli ve öğretici olacak. Hadi başlayalım. İyi seyirler.
Altı tane top yuvarlanıyor, Bir sağa bir sola zıplıyor. Söyle hadi sen de bizimle, Altıyı öğrendik, süperiz biz de! Yedi küçük yıldız gökte parlar, Geceyi aydınlatır, ışık saçar. Sayalım tek tek, bir daha, Yedi çok güzel, hadi devam! Sekiz tane balık yüzüyor suda, Hızlıca geçiyor yanımızdan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, işte bu ses. Dokuz kuş uçuyor havada, Kanat çırpıyor, bak yukarıda. Sayalım onları tek tek, Dokuzla sayı bitti sanma sakın! On parmakla alkış yapalım, Sayıları öğrendik, hadi bakalım! Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on! Altı, yedi, sekiz, dokuz, on! Sayıları öğrendik, harika, tamam! Bir daha say, bir daha söyle, Sayılar bizimle birlikte! Hadi sen de bizimle, Altıyı öğrendik, süperiz biz de! Yedi küçük yıldız gökte parlar, Geceyi aydınlatır, ışık saçar. Sayalım tek tek, bir daha, Yedi çok güzel, hadi devam! Sekiz tane balık yüzüyor suda, Hızlıca geçiyor yanımızdan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, işte bu ses. Dokuz kuş uçuyor havada, Kanat çırpıyor, bak yukarıda. Sayalım onları tek tek, Dokuzla sayı bitti sanma sakın! On parmakla alkış yapalım, Sayıları öğrendik, hadi bakalım! Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on! Altı, yedi, sekiz, dokuz, on! Sayıları öğrendik, harika, tamam!
Çoko ve Olaf hop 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 birlikte oynar. Zıp zıp zıp, biri miyav der, diğeri koşar. Eğlence hiç bitmez, haydi katıl sen de.